Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz beşinci sınıf, gördüğünüz üzere yeni konumuz olan zaman ölçüleri olacak. Saatlerden, dakikalardan, saniyelerden, günlerden, aylardan, yıllardan bahsedeceğimiz bir ders olacak. Ve, e, karşınızda gördüğünüz gibi zamanın ölçülerini belirtirken de ufak tatlı bir tablomuz var. Bu saniye, dakika ve saat arasında olan bir muhabbet ilişkisi diyebiliriz. Bir saatin kaç dakika olduğu, bir dakikanın kaç saniye olduğunu biz zaten yıllardır biliyoruz. İnşallah siz de hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, bir şeyin başlangıç saati iki otuz beş ve bitiş saatini on on beş olarak mesela ifade edebiliriz. Devam edelim dersimize. Evet, zaman ölçme birinci sayfamız. Bir yılı üç yüz altmış beş gün altı saat olarak ifade ederiz. Bir yılda bu bir altı saat diyorum ya, dört yılda bir yirmi dört saat yapar. Ve dört yılda bir yirmi dört saat bir gün yaptığı için bir yıl üç yüz altmış altı gün olur. Yani dört yılda bir sanki bir gün fazlaymış gibi oluyor. İşte o fazla olan gün Şubat ayına gelir. Hatırlatıyorum, Şubat ayı bu sene yirmi dokuzdu. Tabii ama her sene öyle olmuyordu. Bu yıllara artık yıl denir. Artık yıllar dördün katları şeklindedir. Bu sene mesela iki bin yirmi olduğu için evet olmuştu. Bir önceki iki bin on altıydı, bir önceki iki bindi. Daha geriye gitmeye gerek yok. Sizin yaşınızı zorlamayalım. Ama bir sonraki artık yılı evet bence bulabildiniz. dört yıl sonra olacak. iki bin yirmi dört olacak. Bazı aylar otuz, bazı aylar otuz bir gündür. Ama biz matematik problemlerinde daha kolay olması için bu yönünü seviyorum işte matematiğin, otuz kabul ediyoruz. Her zaman bir kolaylığı vardır. Öğretmenim bu bizim işimize ne zaman yarayacak? İşte hep söylüyoruz ya, matematik aslında bizim hayatımızı kolaylaştıran en güzel ve en mükemmel şeylerden biri. Zorlukların değil keyiflerini görmeyi sizin de düşünmenizi tercih ederim. Evet, çok tatlı bir şey var. Belki ilkokulda öğretmeniniz yapmıştır. Benim öğretmenim yaptığında benim çok hoşuma gitmişti. Evet, yine aynı şekilde yapabiliriz. Ellerimize her zaman gibi böyle yumruk yapıyoruz. Aynı buradakinin yap-, yaptığı gibi. Sonra başlıyoruz. Ocak, tabii biri tepede biri içeride olmak üzere. <clears throat> Ocak, Kalemle göstereyim. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, devam ediyorum. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ve on iki ay bitmiş oldu. Şimdi tepede kalan aylarım buradan da görebilirsiniz. Ocak, Mart, Mayıs, Temmuz ve Ağustos. İki tepe yan yanaydı. Aynen öyle. Onlar otuz bir gün zaten. Ağustos, Ekim ve Aralık bunlar otuz bir gün olan aylarımızdır. Geri kalan, o çukurda kalan aylarımız tek bir istisnasıyla birlikte otuzdur. Bu istisna da Şubat ayıdır. Şubat ayı genel olarak yirmi sekiz gün ama dört yılda bir artık yıl olduğundan dolayı yirmi dokuz çeker. Devam edelim. Evet, zaman ölçme demiştik. Şimdi bir yıl kaç ay? Evet, tabii ki biliyoruz. Bir yıl on iki aydır ve bir yıl elli iki haftadır. Bu sayıyı çok seviyorum. Neden? Ordu'nun plakası elli iki. O yüzden hiç unutmamışımdır bir yılın elli iki hafta olduğunu. Yani her zaman da aynı örnekle vermeyi ben çok seviyorum ve Ordulu olduğum için bu konuda çok gurur duyuyorum. Bir gün yirmi dört saattir. Evet. Ve bir ay otuz gün olduğunu biraz önce söylemiştim. Bir ay otuz gün ve bir haftayı, bir ayı dört hafta olarak kabul ediyoruz. Çünkü bir hafta yedi gün. dört hafta yirmi sekiz gün. Yani otomatik olarak beş hafta yeterli gelmiyor bir ay için. O yüzden dört hafta diyoruz. Ama bir ayın otuz gün olduğu bize özel bir bilgi verilmediyse kesindir. Bir saatin altmış dakika, evet. Bir dakikanın altmış saniye. Şimdi burada matematik konuşacak. Bir saat o zaman kaç saniyedir? altmış ile altmışı çarptığımızda kaç olduğunu işlem yapmadan bulabileceğinizi düşünüyorum. Evet, üç bin altı yüz sesinizi duydum. üç bin altı yüz saniye olur. Şimdi bakalım buradaki sorularımız bizden neleri bulmamızı istiyor. Evet, üç günün kaç saat olduğunu mu sormuş? Evet, bir gün yirmi dört saatti. yirmi dört çarpı üç işlemini de yetmiş iki saat olarak evet belirtebiliriz. Şöyle yetmiş ikiyi de yazalım. beş ay kaç gündür? Bir ayın otuz gün olduğunu, beş ayın da yüz elli gün olduğunu benden önce bulduğunuzu düşünüyorum. on yedi gün kaç saattir? Evet, bir gün yirmi dört saatti. yirmi dört çarpı on yediden bahsedeceğiz. Evet, dört yüz sekiz saat yapar. dört yüz sekiz. iki yüz yetmiş saniye kaç dakika kaç saniyedir? Şimdi bir dakika altmış saniye olduğuna göre iki yüz yetmişi altmışa bölmem lazım. iki yüz yetmişi aynen altmışa bölüyorum. Kaç kere var? dört kere var. iki yüz kırk ve de kalanım otuz. İşte bu bana dakikayı verir. Bu da saniyeyi verir. Yani dört dakika otuz saniye. iki yüz otuz üç dakika kaç saat kaç dakika? Yine iki yüz otuz üçü ne yapacağım? altmışa böleceğim. iki yüz otuz üçü bu sefer şöyle birazcık ayırayım. Evet, öyle yapayım. iki yüz otuz üç bölü altmış. Bu sefer dört kere yok. üç kere diyeceğim. yüz seksen. Çıkartıyorum üç ve de beş. elli üç oldu. O zaman üç saat elli üç dakika mı yaptı? Evet. otuz sekiz ay kaç yıl kaç ay demiş. Bir yıl on iki aydı. O zaman otuz sekizin içerisinde kaç tane on iki var diye bakacağım. otuz sekizi bu sefer kaça bölüyorum? on ikiye bölüyorum. otuz sekiz bölü on iki. Evet, üç kere otuz altı yapar. Kalan da ikidir. Buradan üç yıl ve de iki ay diyebilirim. Evet, bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.